Yaşamak. İşte yaşamak bu. Doldur, korkma. Doldur deniz havasını ciğerlerine. Birazdan gökyüzünde renklerin tılsımı başlayacak. Çünkü bak, güneş batmak üzere. Fısıldayarak konuş. Anlat sevdalarını denize. Yaşamak yürek ister. Her saniyesini çalmak için zamanın, o yürek var mı sende? Çek nefesini, başın dönünceye kadar çek. Ve bir saniyede yaşasan, Tanrı'ya borcunu öde, şükrederek. Ve unutma, telde yürüyen bir cambaz gibi hayatın bir gün nasıl olsa düşecek. Aydın Tekindor.